Bismillah ve salatu ve selamu ala Resulullah Seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ve men valah. Mısır'dayız, Kahire'deyiz ve bir araya gelip Gazze kardeşlerimize sağlık projeleri ulaştırmak amacıyla buradayız. Şu an bir projelerimizden beri cerrahi uzmanlanmış mobil kliniği ve inşallah bu projenin de oradaki Gazze'deki sağlık ocakları, sağlık merkezleri, hastanelerin yok edildiği için böyle bir alternatif bir projeler hazırlamaya başladık ve yaptık. Şu an üç tane yaptık ve devamını bekliyoruz inşallah. Siz gördüğünüz gibi bu projenin e, ameliyat bir projeler projesi. İki tane bir odası var. Bu birinci bir odası ve ikinci odası o taraftan e, olacak ve e, gördüğünüz gibi ameliyat odası tüm cihazları e, hazırdır. Ve inşallah kerim böyle bir projeler halka çok ihtiyaç var. Sizden e, inşallah desteklerinizi de bekliyoruz. İnşallah Allah sizden razı olsun.